Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'ndaki çalışmalarımız artık son aşamada. Peyzaj düzenlemesiyle, yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla ve nitelikleri ağaçlandırma ve aydınlatmasıyla birlikte cidden muhteşem bir bulvarı şehrimize kazandırmış oluyoruz. İnşallah söz verdiğimiz gibi yirmi dokuz Ekim'de açmayı planlıyoruz. Bu yolla birlikte yine farklı bölgelerdeki ulaşım projelerimiz de devam ediyor. İnşallah onları da vakti zamanı gelince birer birer milletimizin hizmetine sunacağız. Ben tekrar bugün e, şehrimizi üniversiteye bağlayacak yeni bir arter olan Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nın şehrimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.